Herkese yeni programdan kucaklar dolusu sevgiler. Evet, MasterChef Türkiye'de son viraja gelindi. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Koskoca bir sezonun artık son üç programı. Bugün dokuz Ocak Perşembe iki bin yirmi beş ve bu akşam yarı finalin ilk karşılaşması gerçekleşecek. Yarın da Cuma günü ikinci karşılaşma ve kalacak iki kişi cumartesi akşamı canlı yayında bu sezonun, bu serüvenin MasterChef Türkiye'nin iki bin yirmi dört olarak başlayıp iki bin yirmi beşe kadar süren bu serüvenin şampiyonu belli olacak. Gerçekten e, soluksuz bir sezon oldu mu? Eleştirilerimiz oldu mu? Fazlasıyla oldu. Kimileri hak etti, kimileri hak etmedi. E, herkesin kendine göre bir tarafı, bir sevdiği, bir eleştirdiği mutlaka olmuştur. Şu an artık herkes, e, sevenler, MasterChef sevenler büyük bir heyecan içinde. Geçen günde, e, programımızı yapmıştık. Üsküdar Meydan'da MasterChef takipçilerine, sevenlerine mikrofon uzatmıştım. Güzel, e, sohbetlerimiz, muhabbetimiz olmuştu ve artık geldik yarı finalin ilk karşılaşmasına. Kaldı bu sezonun, bu büyük serüvenin son üç programı ve kalan dört kişi. Kim bunlar? Kerem, Onur, Semih ve Eda. Şimdi önümde gerçekten <clears throat> eski yarışmacıların isimleri var. Seneye damga vuran isimler var. Bunları bu üç gün boyunca belki ara sıra konuşacağız ama, e, ilk önce şunu söylemek istiyorum. Bu seneye damga vuran, e, bir, e, Ayşe vardı. Gerçekten Afyon'dan geldi. E, zayıf halka olarak gözüktü ama kimileri şefler kolluyor, kimileri şöyle böyle ama baktığımız zaman gerçekten efendiliğiyle, duruşuyla, e, görüntüsünün gerçekliğiyle hiçbir şekilde farklı yollara gitmeyen, söylemlere gitmeyen bir Ayşe gerçeği vardı. Çok sevildi. Gittiğinde oluşan o, e, Nigar olsun, Ezgi olsun, Eda olsun, Şirin olsun, Beyza olsun farklı bir biliyorsunuz kopya olayı olmuştu. Ayşe o gün gitmişti. Çok üzülmüştük Ayşe'nin gittiğine. Bir Ayşe damga vurdu. Kadınlar olarak ilk kez bir mavi takım kaptanlığı alan Zübeyde vardı ve ilk kez, e, mavi takım kap sezon olarak baktığımızda üç sıfırlık bir skorla ardından bir daha kırmızı takım şeyinde üç sıfırlık bir skor seneye damgasını vurdu. İddialı olur diye beklerken Zübeyde erken veda etti. Bunun içinde finali görür dediğimiz insanlar içinde kadınlarda belki Ezgi vardı. Bir nebze Beyza vardı. Onlar da giremedi. Erkeklere baktığımızda Emre vardı. Finali görür kesinlikle diye orada yarışmacılar liste yapmıştı. Mutlaka Emre vardı. Kaan vardı. Deli dolu neşeli insan. Eski zamanların Barbaros'u havasıyla Eray tiplemesiyle bir Kaan vardı.
O da gitti. Onun dışında ilk dönemlerde erken veda edenlerden bir, bir tanesi de Nevzat'tı. Nevzat da gitti. Alper vardı. Ee, yarışmaya gerçekten hızlı kişiliğiyle, tatlı simasıyla, kımıl kımıl sözün eri olan Alper de gitti. Akın gitti. Şirin iki yıl boyunca kendini kampa almış, bütün yemekleri çalışmış olan Şirin de gitti. Baktığımızda Hakan gitti. Her şeye oh wow hey, her tabak çıktığında ben bunu bu, e, iyi yaparım biliyorum diye söylemler yapan e, kımıl kımıl Erim de gitti. Ne diyelim? Gerçekten e, seneye baktığımızda e, her kimliğin orada bir iz bıraktığını görüyoruz. Ama bana soracak olursanız önceki senelerdeki çıkarılan tabaklara baktığımda ben bu seneyi gerçekten zayıf buldum. Zayıf buldum derken şu anki dört yarışmanın e, biraz tenzih ediyorum. Eda'yı da bu tarafa koyuyorum. Ben Eda'nın finale çıkmış, dörtlük finale kalmasının e, bir başarı skalası olarak beklenen bir şey olduğunu sanmıyorum. Ha, orada Beyza'nın da orada olması bence e, olmazdı. Ha, bir Ezgi olur muydu? Geriye dönüp baktığımda e, Zeynep vardı olmazdı. Ayşe vardı olmadı. Zübeyde'den beklentimiz aa, o da olmadı. Birkaç insan Nigar aa, o da olmadı. Ne yapalım? Ben her zaman dedim ya, bir kadın erkek dengesi yapacaklar. Finale sadece erkekleri bırakmayacaklar dedim ki söylediklerim de oluyor. Şimdi hani geriye baktım. Gerçekten güzel insanlar. Ha, şöyle olabilirdi. Şimdi bu akşam yarışma yapılacak. Sizler de yorumunuzu çok merak ediyorum. Sizler de seneyi değerlendirin. Bu akşamı ne olur? Nasıl olur? Nasıl bir yarışma bekliyoruz? Sosyal medyalarda çıkan haberlere bakmayın. Gerçekten sizin içinizden geçen ne varsa söyleyin ama hiçbir şekilde hakaret ve belden altı söylemlerle inciltici, kırıcı, kırıcı, yani kırıcı cümle olmasın. Herkesin bir tarafı var mutlaka. Tarafınızı en güzel söylemlerle sayfamızda yorum olarak paylaşmanızı canı gönülden diliyorum. Ee, bir uzun soluk oldu. Video paylaştım, yorum yaptım. Sizler destek oldunuz. Yorumlar içinde gerçekten çok güzel söylemler de oldu. Beni eleştiren, eleştirenler de oldu. Ha, bu bir veda konuşması değil. Bugün yarı final ilk başlıyor. Bunu bugün bu program, yarın ilk programın, ilk yarışmanın sonrasını değerlendireceğiz. Ondan sonra ikinci ve finali değerlendireceğiz. E, ardından ben zaten sayfamda Survivor olarak devam ediyorum. Takip etmek isteyen, yorum yapmak isteyen, e, devam edelim, yol yürüyelim demek isteyene her zaman sayfam açıktır. Sizleri çok seviyorum. Çok değerli insanlarsınız. Hem beğeni, beğeni yapıyorsunuz, hem yorum yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Var olun. E, siz yani her zaman dedim ya, biz birlikte daha güçlüyüz. Birlikte olduğumuz müddetçe, büyüdükçe söz getirir, dikkat çeker. O yüzden her zaman desteğinize ihtiyacım var. Şimdi yine gelelim e, MasterChef'e bu akşam yarı final başlıyor. Şimdi yarı finale baktığımızda Kerem, Onur, Semih, bu üçlüyü zaten MasterChef'in izleyicilerine geneline baksanız yüzde doksanı e, böyle bir üçlüyü beklerdi. Ha, oraya bir e, piyangodan bir Eda çıktı. Ha, bu açık, yani Eda kötü bir yarışmacı değil. Eda e, pastacılık konusunda e, background'u olan bir insan ama yemekler konusunda seneye baktığımızda yani çabuk unutmayalım. Eda e, baskın bir karakter değildi. Bir lider özelliği olan bir karakter değildi. Yemekler konusunda portföyü geniş olan bir karakter. Yani yarışmacı değildi. İyi kızdı, efendi kızdı. Ha, kimi insanlar da e, sevmeyebilir, fitneci, gıybetçi de diyebilir. Bir elin parmakları bir olmadığı gibi her insanın düşüncesi de bir olmuyor. Şimdi bu akşam baktığımda e, benim için Eda'nın elenmesi gerekir. Orada keşke Eda değil de hani bir kadın, bilmiyorum Ezgi olabilir miydi? Yani kaşık aldığından müsbet söylüyorum. Bir Zübeyde olabilir miydi ama o tempo gerçekten o son viraj, o yarı final, o finalin dinamikleri var ya, dinamik, o, o anı kontrol etme, otokontrol, soğukkanlı olmak, e, telaşa kapılmamak, kendini, nefesini kontrol edebilmek çok önemli. Bu tecrübe ister. Şimdi Eda pastacı mantığıyla bu seneye bakıldığından dolayı bir e, tezgah konusunda, yemek konusunda ha, bu arada süre verildi. Ne kadar derslerine iyi çalıştılar, nasıl tabak çıkaracaklar, nasıl yemek yapacaklar onları bilemiyoruz. Kapalı kutu bu akşam izleyip göreceğiz. Ama bir Eda yerine orada bir Emre olsaydı bu dörtlü kare az tadından yenmezdi. Hadi Emre olmadı, bir Kaan olsaydı gibi geliyor, böyle Akın bile olsaydı, Alper olsaydı, Ezgi olsaydı, Zübeyde olsaydı falan filan. Beyza bile, ne bileyim, herkesin gönlünde bir aslan yatıyor. Şimdi bu akşam ilk yarı final. Şimdi Eda'yı büyük ihtimal Eda e, bu üç e, Onur, Kerem, Semih arasında o tempoya sadece tatlı hususunda e, rekabet edebileceğini tahmin ediyorum. Kötü bir insan değil Eda. Eda'nın kişiliğine, karakterine bir lafım yok. Ama orada bir tezgah var. Orası yemek yarışması. Tatlı yarışması değil. Sadece tatlı üzerinden e, güçlü olduğun bir yerden o insanları yenemezsin. Sen sadece tatlıda iyi olursun. O insanlar soğuk başlangıç, sıcakta, ara yemekte, genel her şeyde onların tezgah bilgisi, yemek portföyü daha geniş, elleri daha yatkın. Yemeği yaparken e, ısısı kılıyor. O konuda e, ben Eda'yı e, bu dörtlünün içinde zayıf halka olarak görüyorum. Bir diğer husus, o da yarın belli olacak bu akşamdan sonra. İkinci kim elenir? Benim açık ve net, kimse kırılmasın, gücenmesin. Benim gönlümde final izlenecek şey olarak baktığımda, geçmişe, programın, sezonun tamamına baktığımda bir Onur ve Kerem görüyorum.
Böyle olmasını e, istiyorum. Niye? Şimdi Semih, Semih'e karşı bir antipatim yok. Semih çok iyi bir insan. Ama Semih sezona baktığımızda ilk yarışmalara girdiğinde Semih bir kimlik gösterdi, bir renk gösterdi. İyiydi. Ondan sonra Semih bir durdu. Çok kaybetti. Kaptanlıklarda da çok kaybetti. Yemeklerde de çok kaybetti. Onun kadar, onun kaybettiği kadar Onur kaybetmedi. Onun Semih'in kaybettiği kadar Kerem kaybetmedi. Bu kadar aşağı inmedi. Kendisi de her zaman öz eleştiri yapıyor. Ama bir yerde bir şekilde her zaman kendini e, tehlikenin içinden çıkarmayı başardı Semih. Ama bir yerde bir e, eksik yaptığı, bir e, otokontrolü kaybettiği anlar oluyor ki bu final virajında Semih burada bu otokontrolü sağlayabilecek mi? Sezon içine baktığımızda Semih'in iyi başlayıp da sonunu getiremediği birçok tabak var. Yine aynısını yapar mı? Bu sezon boyunca birçok defasını yaptı. Bu kadar arka arkaya hata yapan bir insanın yarı finalde de böyle bir hatadan veya böyle bir otokontrolü kaybedişinden, panikte, tezgah konusunda zamanı iyi ayarlayamayışından ben Semih'in Eda'yı geçebilir ama finale kalamayabilir gibi geliyor. Ama yine söylüyorum, Semih kalırsa şaşırmam. Semih de başarılı ama benim nazarımda baktığımda birçok insanın sosyal medyada bakıyorum. Ee, insanlar izliyorlar, değerlendiriyorlar, yorum yapıyorlar. Yani izleyiciler tamam yarışmıyor, yemeklerin tadına bakmıyor ama MasterChef izleyicileri mağaradan çıkmadı. Hepsi yıllardır izliyor, hepsi yemek yapıyor. Hepsi de belki onlardan çok iyi yemek yapan insanlar da var. Yemeğin yapılışına, tezgaha gelişine, tabaklayışına hepsini MasterChef izleyicisi çok iyi biliyor ve çok iyi de yorum yapıyorlar. Yorumların geneline baktığında büyük, büyük bir kitle burada finalin Kerem ve Onur arasında geçmesi gerektiğini söylüyor. Ben Semih finale çıkarsa hiç şaşırmam, tebrik ederim, başarılı bulurum, hak etti derim. Ama Eda, Eda'nın oradan artık hani uzaya roket fırlatıyorsun, fırlatıyorsun. Belli bir katmana geldikten sonra modül ayrılıyor ya böyle yakıt deposu gibi, yakıt tankı. Eda'nın bence bu akşam bu final serüveninden ayrılacağını düşünüyorum. Ondan sonraki şeyde Semih mi gider, Kerem mi gider, Onur mu gider hiç bilmem. Onur giderse, elenirse, finale kalamazsa bu büyük bir haber niteliği var, değeri. Çünkü tabaklar olarak en iyisi, dokunulmazsa kıllar, yünler falan filan birçok şeyde bu senenin sezonun rekoru onda. Bu kadar rekor yaptıktan sonra finali görememek, hani Arife'yi gördüm, bayramı göremedin gibi bir şey. Kerem konusunda Kerem severlere baktığımızda yarışmanın başlangıcından sonuna kadar çizgisini hiç bozmayan, hani derler ya omurga, tek.
Hani eğilip büzülmeyen, kimsenin e, kimseyle hırgürü olmayan, etlisine tuzlusuna karışmadan tamamen kendini yarışmaya fokuslamış bir kimlik vardı. Hiç de bozmadı ve buraya kadar getirdi. Olur mu? Olur. Evet, bu akşam yarı finalin ilk ayağı gerçekleşiyor. Sizlerin de yorumunu merak ediyorum. Bu akşam yarı finalde ilk kim elenir? Veyahut da ilk önce kim elenmeli? Yorumlarınız çok önemli. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün, bu akşam ilk yarı finali izliyoruz. Yarınki videomda çok iyi değerlendirmemizi yapacağız. Ama bugün için yorumlarınızı merak ediyorum. Hadi bakalım yağ, yağdırın şu yorumları. Sizlerin yorumları çok kıymetli. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Birlikte her zaman daha güçlüyüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.